Sahiplerini bulmaya devam ediyor. Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacılarımız Aycan, Nurcan, Şencan. Nereye gidiyoruz?
Ben heykeltıraşım, sergim var. <laughs> Nurcan da işte sergime geldi öyle.
Açılış mı var?
Öyle evet, bir açılış, küçük bir kokteyl gibi bir şey.
Güzel. Soralım. Aycan, heykeltıraş. Sergisi var, açılışı. Nurcan da açılışa gitmiş. Ezgi.
Ben Aycan'ın renklerini çok beğendim. Gerçekten güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Nurcan'la ilgili de tek şey ayakkabıları. Kendi başına çok güzel ama böyle daha kapalı bir ayakkabı olsaydı daha mı iyi olurdu acaba dedim. Veya daha düz bir ayakkabı olsaydı. Topuk olarak değil, işte üzerindeki delikler bakımından.
Hı hı. Anladım.
Onun dışında güzel gözüküyorlar. Renk uyumları çok güzel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tuğçe.
Aycan'ın renklerini, Nurcan'ın da tarzını çok beğendim. Paltolon, çanta falan çok güzel olmuş. Beyaz yerine belki daha koyu bir şey olsaydı, çok mu beyaz kalmış bilemedim ama tarz olarak Nurcan'ı daha çok beğendim bugün.
Aslında ekru ama şey daha ya, tabii yeşilin yanında daha beyaz duruyor.
Buradan çok beyaz belki.
Evet.
Evet, tarz olarak çok beğendim.
Yani başka bir renk çok kapatırdı diye düşündüm. Öyle biraz açmak istedim.
Doğru, koyu derlerdi. Bir de bu saçların gerçekten çok yakıştı.
Ay, teşekkür ederim.
Çok çok yakıştı.
<laughs> Teşekkürler.
Ayşenur.
Üstünüzdekiler, trench coatlarınız gerçekten çok güzel. Renklerini de birbirlerine çok uydurmuşsunuz. Birbirinizi tamamlamışsınız. Takılarınıza bayıldım. Ama Nurcan'ın kıyafeti pek hoşuma gitmedi. Aycan'ı çok beğendim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Özlem.
Ben ikisini de çok beğendim total olarak ama inceleyince arkadaşlar da demin söyledi, beyaz bluz çok düz kalmış. O yüzden hani Daha renkli bir şey giyebilirdi, farklı bir renk. Ama pantolon
Mesela hangi renk giyebilirdim?
daha ekru, daha böyle açık yeşil ya da böyle fıstık yeşili. Çünkü pantolonun da fıstık yeşilimsiye çalıyor, bilmiyorum. Güzel bir yeşil.
Yok, yani O zaman çok hepsi aynı renk
Fıstık yeşili.
Ay işte bir konsül ton ya da birkaç ton koyu ya da açık olabilirdi.
olacaktı.
Pantolonun çok güzel. Pabuçlarını da beğendim, çantanı da beğendim.
Teşekkür ederim.
Yani koca çanta mesela senin, sen minyon bir kız olmana rağmen o koca çanta elinde sakil kaçmamış. Güzel durmuş.
Hı, teşekkürler.
Yani bazen böyle <laughs> emanet duruyor. Senin elinde sakil değil yani. Onun dışında heykel, sen mi heykeldin?
Evet.
Heykeltıraştın. Bence sen heykeltıraş olma. Sen heykeli yapılacak bir kadınsın bence. Güzel bir hatunsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani çünkü ben bilmiyorum. Ben tarz olarak Nurcan'ı, tip olarak seni beğeniyorum. Hele senin gülüşün çok güzel. Sen hep gül.
<laughs> Sağ ol canım. <laughs>
Trench coat'unun rengi çok güzel. Papuçların güzel ama trench coat'un böyle biraz salaş duruyor. İşte gülersen kurtarırsın.
O işte o
Onun havası salaş zaten.
Yani çok çok Aycan seni çok şık bulmadım ama güzel bir gülersen kurtarırsın gibime geliyor, bilemedim.
havayı vermek istedim.
Bir gül bakayım. <laughs> Yani bence olur yani. Şıksınız.
Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Hazırız.
Haydi bakalım.
Kızlar nereye?
<laughs> Nereye?
Ben heykeltıraşım, sergim var. Nurcan da işte sergime geldi.
Saygı.
Sergi.
İşte gündüz.
Sergi.
Evet, gündüz vakti.
Sergi.
Benim işte öyle bir gündüz sergim var.
Tamam, serginin şeyinde geliyor ve ne tarz resim ya da neyse.
Nurcan da evet.
Heykeltıraş.
Ha, anladım. Peki Aycan, açar mısın trench coat'u?
Yok, bunu ben elbise olarak kombinledim.
Elbise o.
O şekilde de kullanıldığı için.
Aa.
Aa. <laughs>
Yani böyle bir trench coat elbise olarak kullanamazsın. Bu trench coat üstündeki bir alan bir şey. Elbise olarak kesim değil. Yani bu trench coat böyle olmaz. Renk çok güzel, trench coat tek başına çok güzel. Mor, mustard, yani hardal ve mor. Ben mor ya da şey.
Mor.
Evet, mor.
Çok beğeniyorum, bayılıyorum bu kombin şey olarak. Tekrar çiğ bir renk çanta olarak aldın. Hiç beğenmedim o beyaz çanta, krem çantayı bu kombinden hiç olmadı. Ama
Ne renk isterdin peki?
Çok düşündük çünkü.
bak, toprak renkleri ne istersin eline alabilirsin.
<laughs>
Toprak tonları her şey gider.
Tamam.
Yeşil mesela süper.
Farklı bir ton. Ha, yeşil.
Evet.
Tamam.
Nurcan, coolsun.
Evet.
Pantolonu sevdim ama şimdi bu yırtmış pantolon, yırtık pantolonların altında ayakkabıları çok hareketli.
Ha, anladım.
Hem pantolon hareketli hem de ayakkabı hareketli ve parçalar boyfriend jeans bu.
Hı hı.
O boyfriend jeans altında böyle ayakkabı olmuyor, kesiyor yani şey ya da stiletto. <laughs>
Stiletto mu olmalıydı?
Tabii boyfriend jeans altına stiletto yani çok güzel gidiyor.
Ha. Ha, sporlu ben biraz daha tamamlar diye düşündüm.
Evet.
Mesela. <laughs> Çanta da çok beğendim. Yani büyük bir çanta.
Yumuşak deri çanta dediğiniz bu mu?
Bu işte biraz daha yumuşak olma ama güzel o.
Tamam.
Güzel.
Benimki çok yumuşak. <laughs>
Güzel güzel. Güzel kombin yaptın. Üstündeki kolye de beğenmedim. Ayakkabının ve kolyesini hoşlamadım. Bu kadar.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Nurcan, sanki sen heykeltıraşsın, sen sergiye gidiyorsun gibi.
Ay karıştırdık mı acaba?
Bana öyle geldi inan. Böyle, onda böyle bir heykeltıraş stylingi havası var. Öyle bir cool bir duruş var.
Evet. Cool. Aynen.
Sanatçı. Ama sen daha böyle kokoş, daha klasik, böyle sergi kadını gibisin. Konumlandırmada bir problem var gibime geldi.
<laughs>
Zaten siz iki kelimeyi bir araya getiremiyormuşsunuz ya.
Değil mi? Evet ya.
<laughs> Konsepti de bir araya getiremiyorsunuz.
Onu da düşünememişiz biz. <laughs>
Ben Aycan seni biraz çok güzel olmasına rağmen üstündeki parça yaşlı buldum. Seni de çok karışık.
O benim giyebileceğim bir şey.
Ha, güzel.
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ay hoş geldiniz.
Hoş.
Yani aklımdan benim size söyleyeceklerimi hazırlamıştım, Kemal söyledi.
Ay, hoş bulduk.
Sen bir ev sahibi olarak o trench coat'la o olmaz yani. Sen misafir olabilirsin orada.
Tamam değiştirelim. Rolleri değiştireceğim ne olur. Rolleri değiştirelim.
Evet, rolleri değiştirin.
Tamam değiştirdik işte.
Tamam.
<laughs>
Hele o bileziği de çıkar, o kolyeyi de çıkar. Ne alaka o kolye elinde, o çanta. Bir tek mor altında çok güzel. Mor çok hoş olmuş. Saçın yüzün çok güzel. Sana gelince sen de hakikaten artist, sanatkar bir havan var burada. O da çok tarz bir çanta. Hele sen de çanta daha bir devleşmiş, hoşlaşmış.
Teşekkür ederim.
Ivana ile de aynı fikirdeyim. O papuçlar çok detay. Kesinlikle olmamış. Kolyene gelince o kolye orada çok yapayalnız kalmış. Mesela bu haki renginin içine en çok şeyler yakışır. Kayısılar, böyle bir tatlı bir pembeler. Bunlara çok yakışır.
Yine aynı boy mu yoksa biraz daha uzun?
Hayır, kolye olarak demedim.
Ha, iç olarak.
Aha, Yani çok yakışır bu hakilere bu dediğim renkler.
Tamam, anladım. Hı hı.
Ama yine de tabii ki tarz bir havan var senin. Sen ay bir koca karı olmuşsun.
Aa.
Ancak şeyi getirirsen eğer o modacına söyle yaptırtma.
Tamam, getireceğim. <laughs>
O zaman belki fikrin. <laughs> Ay çok şekersiniz ya.
Kararları açıklayalım mı?
Evet. Yani şimdi tabii Aycan'a vermiyorum aslında, burada Nurcan'a veriyorum. Ayakkabıyı falan da görmüyorum. Tarz diyorum.
Tarzsın.
Teşekkür ederiz.
İvana.
Ben de tekrar devam ediyorum. Kendim stratejiye. Tarz, dört dörtlük olmalısınız. Böyle bekliyorum. Tarz değilsiniz.
Aa, bak sen ne yapıyor?
Kemal.
Kemal.
Kemal'e kaldık.
Kemal.
Ben beğenmedim bugün.
Tamam, teşekkür ederiz.
Yıldız yok, üzgünüm.
Tamam, teşekkürler.
Sizi de yerinize alıyorum.